Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nereye ne kadar yüksek zıplarsan o kadar win kazanırsın oyunundayız arkadaşlar. Evet, tabii de oyun önceden oynadığımı biliyorsunuz. Evet, ee, ben niye her oyun önceden oynuyorum ya? Evet e, arkadaşlar önce test ediyorum, sonra videoda çekiyorum. Şu an arkadaşlar maalesef proyuz ya, yapacak şey yok. Oyunun yerini göstermek istemedim. Çünkü çok uzun sürüyor pro olmak. Ya, şaka. Evet, bu hesabı tam yirmi dakikada böyle yaptım. Yani şunlardan gelen petlerle, evet şunlardan geliyor arkadaşlar petler. Bir tane de şey attım arkadaşlar, Rabbit yeniden doğma. E, ondan da evet kazandığımız bu kadar. seksen üç zaferimiz var arkadaşlar. Buzdayız, donuyoruz. Bakın arkadaşlar burada lav var. Lavda kül olduk. Buzda bak ayda ayda nefessiz kaydık. La, lavda kül olduk. Buzda da donuyoruz. Maşallah. Bizim nasıl bir kariyer kurduk. Neyse zıplayalım bari arkadaşlar. Buzu bitirip hemen çiçeğe geçelim. Biraz da çiçek koklayalım değil mi? Yoksa e, buzda kala kala buz olacağız. Evet, buz. Buza dönüşeceğiz çünkü. Yani bilmiyorum. İnşallah buraya geçeriz de. Buzu sevmiyorum zaten arkadaşlar. Baksanıza ne kadar büyük ya. Çiçek ondan da büyük. Yani iyice oyun bizi yok etmeye başladı arkadaşlar. Şu anda oyunun zorlaştığı yerlerdeyiz arkadaşlar. Bunları e, zıplayıp zıplayıp duracaksınız. Bir de a, aimbot yapanlar var. Aimbot var ya. Biliyorsunuz, bilirsiniz aimbot nedir ben çok bilmiyorum ama. Aimbot'u siz bilirsiniz kardeşler. Evet, aimbot galiba otomatik demek arkadaşlar. Onu biliyorum sadece. Öyle sürekli zıplıyorlar abi. Şöyle basılı tutuyorlar. Sürekli zıplıyorlar. Aslında bu normalde de yapılır ki bak. Yani yirmi iki zafer. Oo. Arkadaşlar yüz zafer elde ettik ilk defa bu oyunda bu arada. Evet, buradan arkadaşlar bin zıplama. Oo, bin zıplama verdi maşallah. Evet, elli k olduğunuz diye yine elli K'nın ödülünü verdi arkadaşlar. Retirement. E, retirement ne oğlum? Çay mı veriyor bize? Reçay. Evet, şimdi devam. E, retirement diye bir şey yok arkadaşlar. Boşuna uydurdum ben onu. Aha, çevirme arkadaşlar. Hemen on dakikada bunu çevireceksiniz. Yani yüz zıplama benim neyime yetecek ya. Allah'ım ya. Bu arada yenersek galiba arkadaşlar, evet çiçekteyiz. Oh be, sonunda nefes alabileceğiz. Buzdan zaten sıkılmıştık. Ee, evet buzda dona dona arkadaşlar galiba donacaktık. Hadi abi geçersin işte va. Evet, yeni dünya açıldı. Aslında dünya değil ki abi, o çiçek. Yani evet girelim biraz. Oh be arkadaşlar ne güzel atmos, atmosfermiş değil mi? Abi karda da donacağız biz bu arada. Evet yani bu arada bayağı işte şehirlerimize karlar yağmış. Hatta İstanbul'da okullar tatil diye duydum. Evet, evet.
Duydum arkadaşlar. Hatta aynen tatil. Birçok ilde tatil edilmiş okullar kar yüzünden. Neyse. Şu anda çiçekteyiz. Karı konuşmayalım. Kara geçince karı konuşuruz. Şimdi arkadaşlar çiçekteyiz. kırk zafer veriyor. Hay maşallah. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın ya? kırk zafer maşallah. Bir de buradan bunu açalım arkadaşlar. O ne lan? Tövbe tövbe. İlahi ne oğlum? Evet, kırk zafere açtık arkadaşlar bunu. Kuş geldi. Hay Allah kahretmesin. Tövbe. Şunu mu şunu mu? Hadi bunu götür. Hatta bunu silelim. Yürü git dedik arkadaşlar. yirmi birlik e, güzel bir şeyi taktık arkadaşlar. Şimdi havaya uçuyoruz. Hazır mısınız? Ol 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 ol. Evet, uçtuk. Uçuyoruz, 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 uçuyoruz. Uçtuk, uçtuk, uçtuk. Evet arkadaşlar, şu anda burada bayağı bir bekledim ve evet son, sonucunda uzmanda yetmiş bir kaldık. Şimdi arkadaşlar zıplıyorum. Evet arkadaşlar, boşu boşuna burada görmüş olduğunuz gibi evet zıplıyoruz. Ee, inşallah bitireceğiz. İnşallah bitireceğiz. Ne zaman bitireceğiz? Zıpladık. Ama buradan da zıpladık. Artık bit. Ee, çiçek biter, bitmezse seni döveceğim. Evet. Ee, galiba arkadaşlar. Evet, çiçek dövülmeye hak ediyorum dostum. Evet. Artık bit, bitti lan. E, bitecek bence. Hadi hadi hadi. Ah be. Aa, aa oldu oldu tamam, ah be değil. Evet, kırk zaferimizi kapıyoruz arkadaşlar. iki yüz kırk galibiyet ne? Yok, kırktan kırk değil mi? Şurada sanki iki var. Evet arkadaşlar. Ee, evet beş yüz yazdı demin değil mi? Evet, iki yüz kırktır o zaman. Zıplayalım arkadaşlar eşek gibi tekrardan. Tövbe tövbe, eşek ne ya. Evet arkadaşlar zıpladık. Ya buralar çok sıkıcı değil mi arkadaşlar ya? Evet, böyle manyak gibi zıplıyorsunuz. Yani oyun çok saçma. Şu anda arkadaşlar Roblox'taki yeni oyunların hepsi saçma. Mesela abi iki tane yeni oyun var. Steal a Brainrot'la Grow a Garden. Hatta Grow a Garden'ın videosunu çektim. Steal a Brainrot'unu hiç çekmedim. Aha yarış lan. Evet, yarışa katılalım arkadaşlar. Şuradan da. Aa niye atlıyoruz? Niye at atlayak aslında? Evet, yarışa katılacağız. Hiçbir şey gerçekleşmiyor. Şöyle bu arkadaşlar. E, o ro ro ro. Eee tatri to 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 to. Ne oluyor ya abi? Ben ne diyorum? Evet arkadaşlar, burada amatör katıldı. Bir de bu pro var. Yok, bu pro bana bir şey yapamaz. Ben daha güçlüyüm ondan da. İnşallah yenmez ya. Şansa yenmesin de. Şansa yenmesin de arkadaşlar. Şimdi şansa yenerse falan filan. Vallahi hop diye zıpladık tekrardan. Uçuyoruz uçuyoruz aşağıda uçuyoruz. Evet bakın şansa yendi, gördünüz mü? Ya abi o da yendi. Maşallah ben üçüncü mü oldum? Ay Allah Allah. Arkadaşlar ya biz ne kadar eziyiz. Evet malız biz. Bana arkadaşlar adım Weekend Exe. Galiba Doors videosuna yazmamışım arkadaşlar. Unuttum. Şimdi yazarım arkadaşlar. Ee, evet buzu açtık. Çiçeği açtık. Evet karayı açamadık. Ya şansı bu kazandı arkadaşlar.
Şansa bu kız kazandı. Evet. Şunu alalım. Evet, bir zafer. O zaferlere başladık. Arkadaşlar uçtuk uçtuk. O yüz K oluyoruz arkadaşlar. yüz K'da güçleniyoruz. İnşallah güçleniriz. Abi biraz daha çıksaydın be. Keşke biraz daha çıksaydı. Evet arkadaşlar. Evet yüz K arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, kısa sürede A F K kaldım ve yüz on yedi K olduk. Şimdi zıplıyoruz. Arkadaşlar çiçeğe tek atabilecek miyiz? Evet, bir çiçeğe tek atalım. Vallahi tek atma geliyor mu? Tek atma geliyor mu? Tek atma geliyor. Geldi. Geldi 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 geldi. Evet arkadaşlar, kara açacağız. Kara açacak mı acaba Emir? Evet, kara açacak mıyız arkadaşlar? Sizce açacağız mı? Evet bak, bu birinci hamlemde arkadaşlar. Birinci hamlede buraya, ah be ya. Ya abi keşke keşke. Tekrar zıpladık. İkinci hamlem arkadaşlar. Bakalım kaç hamlede bitireceğiz. İkinci hamle geldi. Eee, hadi geç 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 geç. Evet geçmedi, hayır. Ya ah be. Evet abi, bu da üçüncü hamlem geldi. Hop. Birinciyi geçtik. Hop ikinciyi. Bir tane daha geç. Oh, bir tane daha geçtik. Evet, bu üçüncü hamlemde. Üçüncü hamlede bitirebilecek miyiz? Ah be. Üçüncü hamledeyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dördüncü hamle. Dördüncü hamle. Dördüncü hamle. Hop. Vurduk. Devam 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 devam. Hadi hadi, bitti. Tamam. Mis. Evet, mis gibi bitirdik. Evet şu anda mis. Evet mis var ya. Mis. Abi on galibiyet daha almam lazım. Durun o zaman buza gidelim. Buz zaten yirmi galibiyet veriyor. Buz eşek gibi bitiririz. E, galibiyetimizi de alırız inşallah. Evet alır mıyız? Alırız ya. Güçlüyüz arkadaşlar. No problemo for me. No problemo for me. Hop hadi yükseldik arkadaşlar bir anda. Hop. Hop. Evet bitirdik galiba arkadaşlar. Şöyle bitirdik mi? Geliyor. Hop. Ova. Tamam. Yeni açılı kar. Evet çiçek. Kar. Ee, galiba arkadaşlar evet kal karda kalma vakti diyecektim arkadaşlar tam da. Ama burada görmüş lan yine bu. Arkadaşlar bunun, bunun istilasına uğruyorum. Demin arkadaşlar video test yapıyordum. Bunu e, yani test yapıyordum abi oyunu. Bir anda pro oldum arkadaşlar. Bunun istilasına uğradım arkadaşlar. Ben bunu bir çözüp geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hatayı düzelttim. Yani şu, şu süper şans var ya, sürekli o benim gözümün önüne geliyor. Yani nasıl oluyor oğlum? Şöyle yapıyorum. Bunun içine giriyorum. Neyse arkadaşlar ilahi bir tane pet açacağız şimdi seksene. Oha. seksene.
seksen açtık. Burada evet en kötü petimiz bu var arkadaşlar. yirmi yedi. Oo, bunu çıkarıyoruz. Hem de siliyoruz. Takıyoruz abi canavar. Oo canavar. Evet. Galiba arkadaşlar artık karda kalalım. Çünkü arkadaşlar bu video çok uzun olmasın arkadaşlar. Yani petlerimizi şöyle arkadaşlar. Bence yani e, bir de ilk oynayışım abi. İlk oynayışta bu petler çok iyi. E, efsanevi bir, bir tek kötü arkadaşlar. O var bir efsanevi kötü. Bir de bir de şunlar abi. Evet e, şu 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 balıkçı var ya. Bir de bu kötü arkadaşlar. Zaten en kötüsü buymuş. Hatta gelin bir tane daha açak arkadaşlar. Şöyle. Bir tane daha param yetiyor. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Değişik olsun. Değişiklik olsun. Şöyle üç tane canavar oldu. Şimdi bunu bırakıyoruz. Bunu bırakalım mı? Bunu bırakalım. Hem iki tanesi takılı oldu. Şunları bir silelim. Bak şununla şunu bir silelim. Ve canavar, canavar. Tamam. Yine dört petimiz oldu ve daha güçlü olduk. Bir dakika bir e, takmışım hepsini takılı. yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi iki nokta yirmi dört. Evet param yetmedi diğerine. Abi şuradan yüz zafer ateşlerse var ya. yüz zaferi bana versene kardeş. Ya bir değil ya. yüz ya da bir K vardı sanki orada. Adım galiba. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah sizi korusun. Evet. E, bunu böyle deyince de çok kötü hissettim kendimi. Neyse boş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ee, bir tanesini yapsan yeter aslında. Şimdi hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.